Öncelikle hoş geldiniz. 18 Mayıs, 19 Mayıs'ın bir önceki günü 101. yılını şerefle kutladığımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a geçtiği Gençlik ve Spor Bayramı olarak da daha sonra ilan edilen 19 Mayıs'ın bir önceki günü 18 Mayıs'ta Gençlik ve Spor Bakanlığımızın bir projesi olarak Evde kal, hareketsiz kalma, evde kal, sporsuz kalma. Bunu vatandaşımıza daha çok yaymak adına bugün Boyabat Belediye'mizin havuzunun ve spor kompleksinin meydanından halkımıza doğru spor camiamızın içerisindeki antrenörlerimiz tarafından egzersizler yaptırılacak. Gayemiz bunun yayılması, insanların evde de rahatlıkla bu egzersizleri yapabilmeleri ve sporsuz kalmamaları, sağlık adına da bu çok önemli. Ben teşekkür ediyorum ilgi alakanız için de Mahmut Bey sizlere.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm. Evet hocam, siz... Evet hocam, buyurun.
Evet, bu süreçte biliyorsunuz çok hareketsiz kaldık. İnsanlarımız dışarı fazla çıkamamaya başladı. Sosyal mesafeden dolayı da dışarıda yürüyüşlerimizi yapamadık. Bunu bitirmek için biz burada herkes balkondan, biz değerli antrenörümüzle ve benle birlikte güzel bir spor yaptırmak için burada çalışmalara başladık ve bugün de Allah'ın izniyle başlayacağız.
Evet hocam, şimdi bu yarın 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün 18 Mayıs'ta burada sportif egzersizler yapıp balkonlardaki vatandaşlarımız da bunlara katılacaklar. Bu bir sadece bugüne has mı yoksa bundan sonra bu tür etkinlikler devam edecek mi?
Bakanlığımızın bu süreçte özellikle koronavirüs sebebiyle dışarı çıkılmadığı için bakanlığımız bu süreçte antrenörlerimiz tarafından tüm sporcularımıza her akşam bir program dahilinde yaklaşık 1,5 aydır bu egzersizleri biz sporcularımızla yapıyoruz. Görüntü, uzaktan görüntü, video konferans yöntemiyle antrenörlerimiz kendi sporcularıyla bunu yapıyor. Bunu biraz daha halka yayalım dedik. Bugün biz bu ışığı yakacağız. Halkımız da ara ara kendi evinde rahatlıkla yapacak egzersizler için de bir bilinç oluşturmak. Asıl gayemiz bu ama sürekli farklı projelerle yine bu çalışmaları devam ettireceğiz Gençlik Spor ailesi olarak.
Evet hocam, müdürüm size teşekkür ediyorum. Hocam size de teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Balkonlara davet ediyoruz. Değerli antrenörlerimiz eşliğinde sizleri sağlık egzersizlerine davet ediyoruz. Balkon ışıklarını açarsanız daha hoş bir görüntü olur. Haydi Boyabat, balkonlara.
Evet, şimdi hafiften ayağa kalkıyoruz. Boyabat halkı, sporumuza başlayacağız. İlk başta parmak ucunda ben size son 5, 4, 3, 2, 1 dediğimde hareketi değiştiriyoruz. Hazır. Spora başlıyoruz. Şöyle bir elleri görelim. Elleri görelim. Spor yapmak isteyenlerin süper. Evet. 3, 2, 1, başla. Parmak ucunda zıpla. Hafif. Evet, son 10. 9, 8, hadi 7, 6, 5, 4, 3, ayakları aç kapa, parmak ucu, hop hop, evet haydi, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, yavaşça bırak. Evet, yorulduk mu? Biraz yorulduk ama devam. Şimdi ön arkaya. Hazır. Parmak ucu başla. Hafif. Aynı. Evet. Evet, eller önde. Eller önde hafif. Dizlerimizi parmak ucunda yavaş yavaş devirmeye çalışacağız. Hazır. 3, 2, 1. Başla hafif. Evet. Tempo.
Evet, sağ elini. Herkes sağ elini şu şekilde yapsın. Hafif yumruk vuracağız ve çekeceğiz. 3, 2, 1, başla. Hop, hop. Evet, süper. Müthiş. Diğer ayak, diğer el. Hazır. Son 10. Burundan al mesafe. Evet, yavaşça bırak. Abi biraz kısalım. Süpersiniz, geride. Evet, omuzları arkaya doğru çevirelim. 5, 4, 3, 2, 1, öne. 5, 4, son 3, son 2, son 1, elleri uzat. 1, 2 kere çek bırak. 2, 3, 4, son 5, 6, 7, yavaşla bırak. Sağ kolunu çevir. Süper, haydi. Geride. Haydi. Önde, son 5, 4, 3, 2, 1, iyice geride. Sol el. Geride. Önde.
Abla çok yüksek.
Geride. Evet, dengede kalarak sağ bacağını kendine doğru çek, bekle. Arttır ama, arttır. Önde. Geride. Yavaşça bırak. Önde. Sol. Haydi. Az kaldı. Bana bak.
Önde. Geriye. Teşekkür ediyorum. Bugün harikaydınız Boyabat. Harikaydınız. Alkışlar size. Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Hayırlı geceler. Hayırlı sahurlar şimdiden. Hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum Zeki Hocam. Bir alkış istiyorum Zeki Hoca'ya.